Arkadaşlar, hepinize merhaba, ben Barış. Bugün sizlere Call of Duty Warzone'de çift silah nasıl yapılır onu göstereceğim. Ee, öncelikle Warzone'ye girdikten sonra giriş ekranında Weapons, silahlarımıza giriyoruz. Burada Edit Loadout yazıyor. Burayı buraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi bendeki silahların çoğu hepsi çift silah. Ee, şimdi bunu nasıl yapacağız onu göstereceğim. E, Burada gördüğünüz gibi sekizinci silah bende çift silah değil tabanca var. Ee, bunu nasıl çift silaha çevireceğiz? Şimdi onu göstereyim sizlere. Öncelikle gördüğünüz gibi tabanca var. Herhangi bir ikinci silahım yok yani. E, Burada perks yazıyor. Burada buraya tıklayacağız. Burada gördüğünüz gibi perk iki yazıyor arkadaşlar. Burada overkill yazıyor. Buraya tıklarsak rahatlıkla çift silah yapabiliriz. Ee, şimdi geri çıkalım. Burada gördüğünüz gibi pompalı bir silah geldi. Tıklıyoruz buraya. Gördüğünüz gibi burada tüm silahlar çıktı. Assault rifles işte, piyade silahları işte, hafif S M G'ler, shotgunlar işte, ağır silahlar vesaire bir sürü silah çıktı gördüğünüz gibi. Ee, diyelim biz istediğimiz bir silahı seçebiliriz. Ee, A K kırk yediyi seçelim işte. Gördüğünüz gibi çift silahımız oldu. Bu kadar basit yani. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, destek olmayı unutmayın arkadaşlar.